Milyonlarca yatırımcı elindeki varlıkları değerlendirmek amacıyla farklı yatırım araçlarını tercih ediyor. Onlardan biri ise son dönemin yıldızı konumunda olan Bitcoin oldu. Tabii Bitcoin'in de kendi içerisinde riski mevcut. Selçuk Geçer'in programına katılan kripto avcısı olarak adlandırılan Berk Koçak, mutlak kazandıracak kripto para sepetini açıkladı. Ocak ayında Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu tarafından Spot Bitcoin ETF başvuruları onanmıştı. Bu gelişmenin ardından 3 aylık periyotta Bitcoin 69 bin rekorunu kırarak 73 bin dolar seviyelerine kadar geldi. Yükseliş sonrasında Bitcoin tarafında bir geri çekilme olurken, kısa süre içinde yeniden 70 bin seviyesine geldi. Bitcoin tarafındaki dalgalanmalar yatırımcıları tedirgin etse de, halving dönemine girilmesi nedeniyle yükselişin bir yıl içinde olacağı yönünde uzmanlar tarafından görüşler paylaşılıyor. Halving, per 4 yılda Burgers Cleaser, Bitcoin madeninin üretim hızının azalması olarak karşımıza çıkar. Bu azalma Bitcoin'e olan talebi artırarak rekor kırmasına sebep olur. Tabii Bitcoin yatırımı yaparken neler alınması konusunda araştırmalar da yapılıyor. Bu noktada uzman isimlerin portföyü önem taşıyor. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yeni kripto para programında konuk aldığı kripto avcısı Berk Koçak, çarpıcı yorumlarda bulundu. Koçak, mutlak portföyde bulunması gereken coinleri tek tek açıkladı. Koçak, paranızın %30 ila 40'ını kripto varlıklarda ayırabilirsiniz. Ethereum alımını ilk yaparım. AVAX, Solana, Arbitrum projesini bulundurabilirim. AU token çok büyük bir ilgi var. Hem borsada hem de kripto borsasında. Meme token'da bulundurulmalı. Bunların bulunduğu 7 ila 8 coin sepet yapabilirsiniz dedi. Altın piyasasındaki son dalgalanmalar ışığında yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulunuldu. Altın yatırımı gerçekleştirenlerin bu kritik önerilere özellikle dikkat etmeleri gerekiyor. 28 Mayıs'ta gram altın fiyatı 2432 Türk Lirası ile güne merhaba dedi. Fed'in sürdürdüğü yoğun baskı altında altın yatırımcılarına yönelik uyarılar peş peşe sıralandı. Altın ve finans piyasalarının deneyimli ismi Mehmet Ali Yıldırım Türk, altın yatırımı yapmayı düşünen bireyler için kritik tavsiyelerde bulunurken, yatırımcıların özellikle 3 önemli noktaya dikkat etmelerinin altını çizdi. Günümüzde kendisini güvenceye almak için birçok kişi çeşitli yatırım araçlarına yöneliyor. Türkiye'de güvenli liman olarak görülen bu yatırım aracı altın. Ancak yatırım yapmak için altın biriktiren vatandaşlara kötü haber geldi. Yatırımcılar altın fiyatlarını yakından takip ederken kuyumcularda satılan o iki altının üretiminin artık olmayacağı duyuruldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş bu kapsamda vatandaşların aklındaki sorulara yönelik açıklamalar yaptı. Açıklamasında altın çeşitlerine değinen Memiş, altınların isimleri farklı olsa olsa da ayarlarının 22 ayar olduğunu vurguladı. Bununla birlikte altının görüntüsünün fiyatını etkilemediğine de dikkat çekerken, 24 ayar gram altınlarda rafineler tarafından üretilen altın çeşididir. 24 ayarı sadece rafineler üretiyor.
Darphane üretmiyor, dolayısıyla burada bir farklılık yok ifadelerini kullandı. Vatandaşların altın tercihinin tamamı ile kişinin alışkanlığına bağlı olduğunu dile getirdi. Öte yandan gram ve yarım gram altının üretiminin durdurulduğuna da değindi. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından bir genelge yayınlandı ve artık üretimleri yok ancak elinde olan vatandaşlar bozdurabiliyor, bunda bir problem yok. Ama üretimi yasak dedi. İslam Memiş açıklamasında bize de tuhaf geldi. Hiçbir manası yok. Bana saçma geliyor. 0.25 gram ile 0.50 gramın üretiminin yasaklanmasının Türkiye ekonomisine hiçbir katkısı olmayacaktı. Bu altınları kim alıyor? 1 gramı alamayan vatandaşlar alıyor. Düğünde, nişanda, özel günlerde kullanıyorlar. Altın gram maluma. Kim 1 gram altın alabilecek bugünkü ekonomik koşullarda? En azından 0.25 alıyorlardı ve altın kültürü devam ediyordu. İfadelerine de yer verdi. İslam Memiş, yaptığı açıklamasında Fed'in faiz indirim beklentilerini yılın son aylarına ertelediğini ifade etti. Normal şartlarda bu yılın başlarında beklenen Fed faiz indirimi hala yapılmadı. Durum bu şekilde olunca altın fiyatları da baskılanmaya başladı. Konuya ilişkin İslam Memiş, altın fiyatlarında dalgalanma olabileceğini ifade ederek, ons altında 2380 dolar seviyesinin destek olarak takip edileceğinin de altını çizdi. Peki, altın fiyatlarında son durum ne? İşte Memiş'in açıklaması ve merak edilenler. İslam Memiş, Fed tutanaklarının açıklamasından sonra piyasadaki dalgalanmayı değerlendirdi. Yapılan açıklamaların altın fiyatları üzerinde belirleyici olacağını belirten Memiş, köşesinde şu yazıyı kaleme aldı. Bu hafta açıklanan Fed tutanakları şahin tonda bir metinde. Faiz indiriminde yılın son çeyreğine tekabül eden bir öteleme yapmaya gayret ediyorlar. Bundan sonra piyasalar Fed'in ne zaman faiz indirimi yapmaya çalıştığını anlamaya çalışacak. Yılın son çeyreğinde yine Fed'in faiz indirme olasılığı masada kalmaya devam ediyor. Bu haftayı iyimser şekilde bitirdik. Altın fiyatları haftaya sert yükselişle başladı. Hafta başında İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında hayatını kaybetmesi jeopolitik gerilimler yeniden fiyatlandırıcı isen, ons altın 2450 dolar seviyesini, gram altın ise 2550 lira seviyesini gördü. Memiş, sözlerinin devamında yıl sonu altında 3000 Türk lirası beklentisinin devam ettiğini belirterek, altın borcu olan, düğün yapacak ve altına yatırım yapacakların bu fırsatı değerlendirmesi gerektiğinin altını çizdi. Ancak Memiş, her zaman olduğu gibi bu açıklamasında da sözlerinin yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerektiğini belirtti. Borsa güne yükselişle başladı. Açılışta BIST 100 endeksi, önceki kapanışa göre 21,79 puan ve %0,20 artarak 10.678,75 puana çıktı. Bankacılık endeksi %0,25 ve holding endeksi %0,26 değer kazandı. Sektör endeksleri arasında en çok kazandıran %1,36 ile iletişim, en çok kaybettiren %1,39 ile menkul kıymetler yatırım ortaklığı oldu. Analistler, küresel pay piyasalarında Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, bu yıl faiz indirimine başlayacağına yönelik iyimserliğin korunmasıyla pozitif bir seyir izlendiğini söyledi. Altın fiyatları hareket için Cuma gününü bekliyor. Altın fiyatları iki gündür hareketsiz seyir izliyor. Altın yatırımcıları Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak kişisel tüketim harcamaları verisini bekliyor. Ons altın 2349 dolardan işlem görürken, gram altın 2430 TL'den fiyatlanıyor. Altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, rekor seviyeden gerileyen altın ve borsayı Haber 7'ye değerlendirdi. Borsa İstanbul'un son bir ay içerisinde birçok sektörde yatay bir seyrin devam ettiğini belirten altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, endeks içerisinde 10.000 puanın yakalanması ile hızlı bir ivme gerçekleştiğini ancak son dönemde bir isteksizliğin etkili olduğunu ifade etti. Bankaların ve holdinglerin sektör bazında borsaya destek olarak öne çıktıklarını dile getiren Sarı, diğer sektörlerin ise daha stabil kaldığını kaydetti. Sarı, yatırımların mevduata kayması ile Borsa İstanbul'dan çıkışların olduğunu ancak yabancı girişinin de burada etkili olduğunu söyledi. Yatırımcının şu anda mevduata yöneldiğini ve bunun Borsa İstanbul'da yıl sonuna doğru negatif seyredebileceğini ifade eden Şirin Sarı, bu haftalık hareketleri dinlenme olarak nitelendirdi. Cuma günü hem Avrupa'dan hem de Amerika'dan gelecek olan büyüme verilerinin altını etkileyeceğini dile getiren Şirin Sarı, Fed faiz indiriminin ötelenmesiyle altının erken fiyatlanmasına neden olabileceğini belirtti. Enflasyon rakamlarında soğuma hareketi gözlemlendiğinde senaryoda faiz indiriminin erken gelebileceğini söyleyen Sarı, altında ivmenin de yukarı yönlü olacağını ifade etti. Sarı, jeopolitik risklerinde hafta başında etkili olduğunu belirtti. Geçtiğimiz hafta ile sert düşüşlerin sert düzeltmeler getirdiğini kaydeden Şirin Sarı, altında yatay seyirde devam eden bir tablo olduğunu söyledi. Sarı, gram altının 2450 TL'den fiyatlandığını, ancak ons altında yükseliş olursa gram altında da 3100 TL'lerin görülebileceğini söyledi. Altın yatırımcıları uzmanların piyasa ile ilgili yaptığı yorumları yakından takip ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın fiyatlarıyla ilgili şu açıklamaları yaptı. Kısa vadede altın fiyatlarının bir miktar düşmesi tahmin ediliyor. Ama orta ve uzun vadede gram altının 3000 Türk Lirası ile 3500 Türk Lirası seviyelerine kadar yükselmesini bekliyorum. Ons altın 2400 dolar üstünde kalacak mı? 2380 dolar destek seviyesi takip edilecek. 2380-2420 dolar arasında oyalanır. Gram altın tarafında ons altını takip edeceğim. Orta ve uzun vadede gram ve ons altında 3000 Türk Lirası, 3000 dolar beklentilerim devam ediyor. Yükselişler Temmuz ayından itibaren başlayacak. Ama jeopolitik risklerle sert dalgalanmalar yaşanacak.